Teknolojinin merkezine hoş geldiniz. Ben Kaan Can Arsoy. İnceleme köşemizde bugün şu ana kadar kullandığım net en iyi fiyat performans kulaklığı Gamepower Kizaru ile karşınızdayım. Bir yere ayrılmayın. Şimdi böyle yüksek bir giriş yaptım. Çünkü eğer bir oyuncu kulaklığı almak istiyorsanız ve çok fazla para harcamak istemiyorsanız, bütçem sınırlı diyorsanız anlatacaklarımı sizin de dinlemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten başarılı bir alternatif bulunuyor. Önce şunu kutudan çıkaralım. Kutumuzun içerisinden bir adet Gamepower Kizaru oyuncu kulaklığımız, Only for Gamers sloganının bulunduğu bir adet broşür. Bunun dışında kullanım kılavuzumuz var. Bir tane de böyle minik sticker'ımız bulunuyor arkadaşlar. Bunları böyle kenara kaldıralım. Kulaklığımızın kablosunu açalım. Daha sonra da bunu bilgisayarımıza takalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen ışıklar yanmaya başladı bile. Şimdi arkadaşlar belki kullanıcı deneyimini, ne bileyim böyle nasıl hissettirdiğini, nasıl bir ses performansı olduğunu net bir şekilde size anlatamayabilirim ama en azından bende nasıl bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. İlk olarak arkadaşlar elimizde iki yüz seksen üç gram ağırlığında, yani ortalama bir ağırlıkta ve tam elli üç milimetre driverlara sahip olan bir oyuncu kulaklığı bulunuyor. İlk etapta dikkat çeken nokta zaten sürücü boyutu arkadaşlar. Çünkü bizim oyuncu kulaklıklarında gördüğümüz maksimum sürücü boyutu elli milimetredir ve bunların birçoğu da kırk milimetrede böyle final yapmıştır, sınırlanmıştır. Tabii ki bu durum başlı başına ses performansını övmek için yeterli değil ama ilk olarak güzel bir başlangıç diyebiliriz. Bu arada ses performansı da bayağı başarılı ama oraya birazdan geleceğiz. Geri kalan teknik detaylar ise hemen hemen piyasada gördüğünüz bütün oyuncu kulaklıklarıyla aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Bunları da merak eden olursa şöyle hemen köşeye sıkıştıralım. Şimdi kulaklığın bu mat plastik yapısı, bunun dışında bu üzerindeki metal iskeleti oldukça sağlam görünüyor arkadaşlar. Ve direkt olarak bu tasarım bende premium bir hissiyat uyandırdı. Genel tasarım konusunda da oldukça beğendiğimi söylemem lazım. Özellikle bu ışıklandırmanın olduğu R G B kısım ve ortasındaki Gamepower logosu, yani şu üçgen tasarım benim ciddi anlamda hoşuma gitti arkadaşlar. Bunun dışında suni deriden kafa bandımız ve kulak yastıklarımız bulunuyor. Yastıklarımız oldukça pofuduk, yumuşak ve rahat bir hissiyat veriyor. Yani genel kullanım için, böyle uzun süreli kullanımlar için oldukça başarılı bir tasarım olmuş. Bayağı rahat yani. Kafa bandı kısmı biraz daha ince bir malzemeden yapılmış arkadaşlar ama böyle normal kafa bandı işini görüyor. Bu kısımda gayet sağlam ve rahat bir kullanım sunuyor arkadaşlar. Gamepower logosunun bir detayı dikkatimizi çekiyor. Buraya da Gamepower logosunu kazımışlar, yazmışlar. Bu sürücü kısımlar böyle sağa sola dönmese de yukarı aşağı doğru hareket edebiliyor. Kablolar güzelce saklanmış. Şurada gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunlar açıkta olmadığı için böyle kolay kolay zarar görebileceğini düşünmüyorum ben. Kablo bağlantımız gayet sağlam duruyor. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, bu kulaklık sağlamlık kriterlerinin altını tam anlamıyla dolduruyor diyebiliriz. Tamam, anladık, dışarıdan rahat ve güzel görünüyor ama bunu kulağımıza taktığımızda, kafamıza taktığımızda nasıl bir hissiyat olacak? Hemen takalım arkadaşlar.
Bakın şu an kafamda şapka olmasına rağmen kafa bandı gayet rahat bir şekilde esniyor. Bunun dışında bu çerçeve iskelet kısmı da bayağı geniş olduğu için yani bunu rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Esneme kısmında bir problem yok. Bunun dışında kulaklığın en büyük avantajı da şu elips şeklindeki ve normalden daha büyük olan kulak boşlukları. Çünkü bu kısım kulağınızı tamamen içeri alıyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kısım tamamen olmasa da dışarıdan gelen sesin büyük bir kısmını engelliyor. Kulağınız bunun hiçbir yerine değmediği için, ekstra bir baskı yapmadığı için uzun saatler kullansanız bile herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Böyle bir sıkıntıyı en son Immerse G H elli modeli kulaklığını incelerken yaşamıştım arkadaşlar. Hatta o incelemeyi de izlemek isterseniz kartlar bölümünden çıkan linke tıklayabilirsiniz. Ama bu videoyu izledikten sonra izleyin tabi. Mesela o modelin sürücüleri kırk milimetreydi arkadaşlar. Hani kulağınızı bir şekilde içeri alıyor ama etrafındaki baskıyı böyle net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bir de o olan küçük olduğu için kulağınızı böyle bildiğin vakumluyormuş gibi hissediyorsun. Dolayısıyla uzun süreli kullanımlarda gerçekten problem yaşayabiliyorsun. Ama bunda öyle bir problem yok dediğim gibi. Çünkü alan geniş. Yani genel olarak arkadaşlar bu kulaklığın genel tasarımında takılabileceğimiz bir, bilemedin iki nokta var. Birincisi kulaklık biraz ağır hissettiriyor. İkincisi de arkadaşlar çıkarılabilir mikrofonunun bulunmaması. Ama şu mantıkla bakacak olursak arkadaşlar, ya zaten bu U S B ile çalışan gaming bir kulaklık. Hani bunu telefonla kullanacak olsan, dışarıda kullanacak olsan, ne bileyim toplu taşımada kullanacak olsan vesaire vesaire, bu mikrofon buradan çıksın, çok mantıklı. Böyle pilot gibi gezersen bayağı bir dalga konusu olursun. Ama zaten bunu dışarıda kullanamıyorsun. Dolayısıyla bilgisayar başında oyun oynarken ya da çalışırken kullanacağım bir ürünün mikrofonu çıksa ne olur, çıkmasa ne olur? Dolayısıyla bu benim için büyük bir problem oluşturmadı. Kablo bağlantı noktamız gayet sağlam görünüyor arkadaşlar. Bunun dışında üzerinde ses kartının bulunduğu bir kontrolcüyü de barındıran iki nokta iki metre uzunluğunda ve oldukça kalın ve sağlam yapıda bir kablo bizleri karşılıyor. Kontrolcünün üzerinde ses açıp kısma tuşu, mikrofonu kapatma tuşu, bunun dışında L E D animasyonlarını değiştirmek için bir tuş ve kulaklığın en önemli özelliklerinden birisi olan titreşimi açıp kapatma tuşu arkadaşlar. Evet, kulaklık titreşimli bu arada. Bu titreşim olayını ben yine M S I'nin Immerse G H elli modelinde ilk olarak denemiştim. Orada da hoşuma gitmişti ama yine fikrim değişmedi arkadaşlar. Bu böyle yedi yirmi dört sürekli kullanabileceğiniz bir özellik değil. Çünkü bir süre sonra yorucu olmaya başlıyor. Ki Kizaru'nun sürücüleri çok daha geniş olduğu için G H elli modeline göre çok daha az rahatsız ediyor. Dolayısıyla bu özelliği hani böyle daha uzun süre boyunca kullanabiliyorsun. Yani oyunlarda hiç kapamasanız da olur, öyle de söyleyebilirim. Ama müziklerde bir süre sonra gerçekten yormaya başlıyor. Ya ben bu titreşim özelliğini mesela ya sabahları uyanmak için kullanıyorum ya da böyle çok sevdiğim bol baslı bir şarkı varsa böyle bir tur açıp kendime gelmek için kullanıyorum. Yani böyle durumlarda çok güzel işe yarıyor. Dolayısıyla size de tavsiye edebilirim. Bunun dışında gamepower mikrofon konusunda oldukça iddialı arkadaşlar. Zaten birazdan bunu canlı canlı deneyeceğiz yazılım kısmına bakarken. Evet arkadaşlar, şu andan itibaren sesimi Gamepower'ın Kizaru modeli oyuncu kulaklığının mikrofonundan duyuyorsunuz.
Sesimi de Windows'un bildiğiniz ses kaydedicisi programı üzerinden kaydediyorum. Ben daha önceden dinlediğim için mikrofon performansını oldukça beğendim arkadaşlar. Hatta yazılımı da bu mikrofon üzerinden anlatacağım size. Şimdi Gamepower'ın yazılımı gayet basit, gayet sade. Şu an görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekranla karşımıza çıkıyor. Daha iyi bir performans almak isterseniz kesinlikle buradan Equalizer bölümünü ufak ayarlamalar yapmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında burada üç boyutlu sesin açıp kapama tuşu bulunuyor. dört farklı profil ayarı bulunuyor. Buradaki efekt paneli birazcık işin doğrusu gereksiz arkadaşlar. Burada oturma odası, koridor, hani bu tarz bir eko vererek duyduğunuz sesi değiştirebiliyor. Bunun dışında mikrofon ayarımız burada mevcut ve son olarak da bu sanal yedi nokta bir surround ayarımız bulunuyor. Sanal surround, sanal yedi nokta bir kesinlikle orijinal gibi olmuyor. Dolayısıyla bu tamamen yapma bir efekt. Bunu buradan belirtmekte fayda var. Uygulamamız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet sade ve basit. Bu arada kulaklığın mikrofon performansı bence oldukça başarılı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Mesela özellikle önerdiğiniz başka bir modelin mikrofonu varsa bunu da yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Bakalım belki onu da inceleriz. Şimdi genel olarak kulaklıkla ilgili benim fikirlerimi toparlayacak olursak arkadaşlar, yaklaşık on gündür kullandığım bir kulaklık, böyle kutudan direkt olarak alıp bir saat içinde deneyip size öyle yorumlar yapmıyorum. Rahat on gündür kullanıyorum bu kulaklığı ve şu ana kadar denediğim kulaklıklar arasındaki videoları izleyebilirsiniz. Yani bir miktar kulaklık denemişliğim var. Bu arada bu kulaklıkların içinde işte Razer, M S I, Cougar gibi markalar da bulunuyor. İşte birinin titanyum eklenmiş, diğerinin metal çerçevesinin metal yapısı farklı, farklı bir materyalden üretilmiş. Bazısı böyle e, özellikle yazılım tarafında ön plana çıkıyor. Bazısı da sırf marka olduğu için fiyatı şişiriyor. Zaten en kötüsü de bu. Yani tüm bu kulaklıklar arasında belki fiyat olarak en uygunu Kizaru'ydu. Ama inanın ses performansı konusunda hiçbirisinden aşağı kalır yanı yok. Hatta bazılarına göre çok daha fazla artısı var. Sürücülerin büyük olması ekstra bir ses performansı sağlıyor. Bunun dışında da size ekstra bir alan sağlıyor. Şimdi kulaklık ne kadar geniş olursa kulağınızı o kadar rahat bir şekilde içeri alıyor. Dolayısıyla bunu böyle saatlerce kullandığınızda size rahat bir kullanım sunuyor. İlk olarak artısı bu. Ses performansı ciddi anlamda bu saydığım kulaklıklara göre, bazılarına göre oldukça başarılı. Yalnız şöyle bir hilesi var arkadaşlar. Gamepower'ın yazılımını açmanız lazım. Orada minik bir equalizer ayarı yapacaksınız. Ne bileyim, onun dışında size gösterdiğim üç D efekti her zaman değil ama istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ya orada ince bir ayar yapmanız lazım. Çünkü yazılımı kullanmaya başladıktan sonra ses performansı böyle bir tık daha artıyor zaten. Onu siz hemen fark edeceksiniz. Kulaklığın ilk kutusundan çıktığı hali değil, yazılımla ince ayarlanmış hali ses performansı konusunda hani böyle benim diyen markalarla yarışıyor. Bunun dışında mikrofon kalitesini övdüler demiştim. Hakikaten övülecek kadar varmış. Özellikle fiyat performans diyebileceğimiz seviyede bir üründe bu seviyede bir mikrofon kullanmak bence gayet güzel olmuş. Kizaru'nun mikrofon performansı da beni şaşırtan detaylardan birisi oldu arkadaşlar. Ya bu kulaklığın tek kötü diyebileceğim tarafı, o da kulaklığın değil yani, Gamepower'ın bu kulaklığa verdiği yazılım arkadaşlar. Yazılım oldukça basit. Hani yazılım tarafında biraz böyle eksik hissediyorsunuz. M S I'nin Dragon Center'ı var, işte Razer'ın Synapse'ı var, SteelSeries'in Engine'i var. Hani böyle bir cafcaflı bir uygulama bekliyorsanız öyle bir uygulama yok zaten. Ama genel itibariyle sorunsuz çalıştığını söyleyebilirim. Birkaç tane küçük ayar yapabiliyorsunuz. Bunlar da net bir şekilde sizin kullanım deneyiminizi, ses performansını arttırıyor. Dediğim gibi hem performans hem rahatlık hem de fiyat konusunda hani ciddi anlamda önerebileceğim bir kulaklık kendisi. Kötü bir tarafı var mı diye düşünüyorum. Aklıma gelenleri söylemek istiyorum size ama cidden kötü bir tarafı şu an aklıma gelmiyor. Zaten oyuncu kulaklığında aradığınız bütün özellikler burada mevcut. Mikrofon kalitesi çok iyi, ses performansı iyi. Bunun dışında saatlerce taksam bile kulaklık geniş olduğu için rahat edebiliyorsun. Yani genel olarak benim Gamepower Kizaru hakkındaki görüşlerim bu şekildeydi arkadaşlar diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.